Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Aslı. Evet, bugün yine bir gezme videosuyla karşınızdayım. Bugün Kayaköy'üne gidiyoruz arkadaşlar. Komşum sağ olsun beni aradı. Aslı gel dedi, beraber gidelim dedi komşum. <laughs> Şimdi hep beraber gidiyoruz sağ olsun. Ömürcan var. Ömürcan bizi götürüyor. Evet arkadaşlar, orada birazcık çekim yapacağım. Bakalım meşhur Kayaköy'ünü çok merak ediyordum. Bugün göreceğim inşallah. Evet arkadaşlar, burası tam bir turistik tatil köyü.
Öyle kullanacağız.
En çok da yabancı turistlere hitap ediyor herhalde. Evet arkadaşlar. Cami de var.
Burası.
Geçtik mi eski Rum evlerine?
Yok, gelmedik, daha geliyoruz. Daha başlangıcı aynen.
Ha, öyle mi? Şurası kale herhalde değil mi? Bir kale gibi bir şey var ama.
Yok, ev genelde hepsi. Kale değil.
Öyle mi? Ne bileyim, bayrak falan var yukarıda şu.
Kilise var. Kilise var iki tane.
Öyle mi? Ha.
Değil mi?
Şunlar?
Onların hepsi ev.
Ha, eski Rum evleri.
Eski Rum evleri aynen.
Sen tepeye çıktığımızda karşımıza bir bak nasıl.
Rumlar burada yaşıyorlarmış önce.
Koca şehir.
Rumlar.
Hı hı.
Hiç o ev yok doğru dürüst.
Doğrudur.
Nasıl? Oo. Evet, eski Rum evleri bayağı varmış ya. Burada bayağı bir Rum varmış yani, değil mi? Ay develere. Aa, çok güzel.
Aranaz geceyi bizi.
Hı? Evleri geçtik. Bir anne.
Develere geçtik.
Naz gece.
Aradım bakmıyor.
Bakma.
Hayır.
Ne canım burası?
Mezarlığımız.
Yok ben çekiyorum.
<laughs> Nereye geldik?
<laughs> Nereye geldik? <laughs>
Halama geldik.
Evet. Halaya geldik. Şimdi burada birazcık mola vereceğiz.
Aynen. Konaklayacağız.
Oturacağız değil mi?
Aynen. Aha, biraz konaklayacağız burada.
Konaklayacağız. Evet. Ondan sonra da ne yapacağız bilmiyorum. Hep beraber görelim. Şu karşımızda da mezarlık var. Kınalı mezarlığıymış burası da. Evet. Burayı da çekeyim şöyle. Çok güzel bir gölgesi var. Bu sıcakta güzel güzel serin serin oturacağız.
Önce adım at.
Dur kadın teyzem de iniyor. Oh, oh, maşallah maşallah, bak ne güzel gidiyor. <laughs>
Yavaş adım at.
Bir de indim.
Evet, çaylarımız da geldi. Çayları kim yaptı Ela'cığım, sen mi yaptın?
Hayır.
<laughs> Oh, evet, bu güzel yerde böyle serin serin püfür püfür esiyor burası. Burada şimdi çay içiyoruz.
Aramızda çekelim.
Ev sahibimiz de.
Bana koyma bak.
Teyzeciğim senin ismin neydi?
Nazlı.
Nazlı. Nazlı teyzemin evine misafir olduk.
Nazlı. Ha.
Nazike.
Ne
<laughs> Yo yo, çok güzelsin maşallah.
Çekerim. Kim koyuyor?
Bana koyma ya.
<laughs> Ellerine sağlık.
Ben şöyle alayım da.
Evet, haladan çıktık. Şimdi amcaya geldik. Burası amcanın evi, bahçesi, toprakları, öyle söyleyeyim. Evet, her yer çok güzel gördüğünüz gibi. Şansımıza havada biraz serinledi. Hatta biraz bozdu. <laughs> Yağmur da yağabilir. Dur kadın teyzem. <laughs> Sen arabadasın.
Yok. Ha, arabadan inmedi
Kayısılar bitmiş. Baksana kayısı kalmamış.
İyi bakalım. Biz de kayısı toplamaya gelmiştik ama kayısı kalmamış herhalde. Şansımıza.
Yenge! Boing!
Yengeye sesleniyoruz. Aa, yenge varmış orada, evet gördüm. Yenge bahçede çalışıyor. Evet, nohutlar da olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sararmışlar.
Hadi gel. Seni görmeye geldim.
Burası böylece nohut mu Zerrin?
Burası nohutu he?
Sararmış değil mi? Hepsi de olmuştur yani.
Biraz daha şey olacak. Kuruyacak.
Evet, yağmurla yolumuza devam ediyoruz. Yağmur yağdı, bizi serinletti.
Neden alacaksınız bunu
Teyzeleri zar ya Dinar.
Bilmem.
Ne güzel olmuş burası.
Mukaddese geçeceksin mi?
Ali bayılmış buraya.
He?
Ali bayılmış buraya. Nişanı burada yapsak olurdu diyor.
Darboğaz da var.
Darboğaz var.
O zaman çekelim. Geldik mi?
Hı hı.
Geliyor.
Bu.
Yine almış mı?
Hmm.
Lan sığırı böyle.
Olmamış.
Var mı? Dostum.
Nerede o?
Burada. Var.
Ay yazık, korktu.
Danası güzel olmuş maşallah.
<laughs>
Kız güzel elin danam diyor.
İşte teyzem bakıp duruyor.
Kim var?
Teyzemin misafiri var.
Evet, şimdi de teyzeye geldik arkadaşlar.
Döndü teyzem de anneannem dedi.
Durkan'ın teyzemin kız kardeşine. Evet arkadaşlar, teyzemize geldik. Burada bir yağmur bir yağmur, tam zamanda gelmişiz. <laughs> Oo, nasıl yağıyor. Teyzem bu da eniştemiz. Şöyle yağmura bakın. Sesini de duyuyorsunuzdur belki. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor? Bardaktan boşalıyor sanki. Evet. Biz hala Kayaköy'ündeyiz. Kayaköy'ünü geziyoruz. Bu tatillik, turistik bir yer. Tatil köyü. Şöyle şuraya göstereyim. Ay. Nasıl yağıyor. Oo, şu villa da çok güzelmiş ha. Bu villaları böyle yapıyorlarmış. İşte kiraya veriyorlarmış tatilcilere. Ama çok güzel yani taş evden.
Bu tarafta bizim.
Evet, teyzemizin evi de böyle çok otantik.
Ha. Tamam.
Çok farklı vallahi, camlar mamlar
Ha. Hayır,
Niye geldiniz giden
bombeli kubbeli kocaman bir salon ve salonla mutfak birleşik.
yolun alt tarafında gördüm bizim de oradan çıkıverdiler. Gelin mi? Yeni gelin orada acaba?
Burada hep açık mutfak.
Yeni gelin sizin bana bak.
Şu mutfak dolapları da çok hoşuma gitti bayağı.
Şehriye
<laughs> Güzel yani, gömme dolap.
Karadağların. Karadağların kızını arıyor ya bayram hindi.
<laughs> Çok hoş. Yaşı ocak.
Şehriye alt tarafında gördüm.
Ocaklık yani.
Güzel bir çakır gözü bir kız çocuğu.
Kimin kızı?
Şömine gibi çok güzel vallahi.
Kız çocuğu.
Hangi kimin kızı?
Bu da teyzemiz.
Karadağlarınmış.
Karadağların hangisi?
Sarı bir çakır gözü bir kız çocuğu.
Evet, yeğeniyle sohbet ediyor.
Siz biliyorsunuzdur. Siz bir anı bilmeniz lazım.
<laughs>
Orada gördüm işte.
Hı. Bayramın gelini orada.
Evet, şimdi de diğer halaya geldik.
Ya şu şey
Üzümlere bakın. Halacık da geliyor. Ah canım, yavaş yavaş geliyor.
Tutayım mı eline?
Aha, çıkar çıkar.
He?
Çıkıyor çıkıyor maşallah, iyi hala. <laughs>
O biri telefon yok. Alo diyor, durma çalıyor diyor.
Niye?
Telefon.
Ah.
Evet, burada da bahçe havuzları var sanırım. Bahçe havuzuna benziyor. Ela'cığım bu bahçe havuzu değil mi? Bahçe sulamak için.
Evet. Bak kurbağa var burada.
Hani?
Gitti.
Gitti mi? Kurbağa var mı? Hı. Olabilir bahçe havuzunda. <laughs> Ay, Eloş'un bulduğu çiçek de çok güzelmiş. Adı ne acaba?
Bilmiyorum.
Çok güzel. Annene mi getiriyorsun?
Evet.
Hadi bakalım. Merhaba enişte. Adın ne?
Adın mı?
Adın?
Mehmet Yava.
Mehmet Bey. Oo. Kaç yaşındasın?
Adın mı?
Bak kaç yaşındasın diyor.
Kaç yaşındasın?
Yaş diyor. Yaş yaş.
Yaş değildim işte 91.
90 91 yaş.
91 maşallah. Var mı geçmişe dair bir anıların, hatıraların anlatabileceğim bir şey?
91.
Duymadı herhalde.
Kulaklar zor duyuyor biraz.
He, kulaklar birazcık ağırlaşmış.
Aynen.
Maşallah var ama amcamın.
Aynen aynen.
91 yaşında ama maşallah.
Teşekkür ederim aşkım.
Eloş'un bulduğu diğer çiçek. Ay, rengi de çok güzel vallahi.
Aynen.
Adı nedir bilmiyorum ama böyle küçükken burnumuza yapıştırdığımız bir çiçek vardı. Ona çok benziyor. <laughs> Ay. Evet, şurada bir çeşme var. Oraya gideyim. Bir yüzümü yıkayayım, bir su içeyim. Bakın şurada da tabelada da gezilecek yerler yazıyor. Kayaköy, Afkule, gemiler. Gezilecek yerler hep ileride. Burası da çeşme. Ne güzel yapmışlar ya vallahi. Çok güzel. Bakar mısınız? Neye geldim şimdi, su içeceğim. <laughs> Gelebilirsin biraz daha. Bakalım suyu nasılmış, lezzetli mi acaba? Kayadan mı geliyor acaba?
Herhalde.
Yine de bizim memleketin suyuna benzemiyor pek fazla. <laughs> Güzelmiş ama. Evet. Buralarda pek güzel yerler. Gezilecek yerler. Şurada da bir karadut var yine. Bak bakalım. Gel Ela bakalım, bir iki tane alabilecek miyiz?
Evet.
Kuşa gelince. <laughs> Evet, deve kuşunu çekelim. Nerede?
Biraz daha ileride. Kapatmışlar deve kuşunu.
Burada değil abi, daha ileride. Burada işte köşede burada.
Aa burada.
Anne, aa deve kuşu, evet.
Burada burada işte.
Ha, burada var.
<laughs> Ay çok güzeller. Evet arkadaşlar, burada deve kuşu. Bu deve kuşu çiftliği falan mı var burada ya?
2-4 tane aynen.
Fotoğraf.
4 taneden fazla sanki, bir de şu tarafta vardı.
Fazla mı?
Ha, 2 tane.
Yazık burada insanlar görsünler diye.
Öyle mi? Sırf o yüzden mi?
Hmm.
İnsanlar görsünler diye buraya koymuşlar. Ha, maşallah deve gibiler.
Deve de
<laughs>
Aynen.
vardı ya, deve yok galiba herhalde.
Evet.
Var ileride.
Ha?
Develerin de ayaklarını bağlıyorlar.
Evlerin orada var.
Evet, deveyi de çekmiştik. Gidelim istersen.
Kalkmasın diye.
Oh, mis gibi koktu. <laughs> Ha.
Bok koktu.
Ya ne ileride mi? İleride.
Evet, benim gibi kameraya alanlar da var.
Oraya bak Aslı, öte bak diyor.
Nereye?
Dağlara bak, evlere, hiç orada ev var.
Evet. Ay, bayağı bir kalabalıklarmış herhalde bu Rumlar.
Aynen aynen.
<laughs> Bayağı şehirmiş yani. Aa, at da var orada.
Tepelerine ağaç çıkmışlar Aslı, değil mi?
Ya nasıl çıkmışlar hem de.
Şurada duruyor.
Gölgeye durdu aynen.
Adam. Önce şeyleri, tüyleri çok güzel parladı.
Merhaba. Hadi bir tüylerini aç da bakalım sana. Olur mu? Yalnız çok yakın insana ya.
Evet.
Biraz uzak durmaları gerekiyor bunların. Genelde öyle oluyor yani. Evet, şurada da var.
Karşıdaki açmış bak Aslı.
Nerede?
İleride bir tane var ya. Bak karşıda.
Ay, hiç görmüyorum.
Bak karşıda var.
Bunun şapkası yok.
Nerede be?
Kafesin içindekini mi diyorsun?
İleride ileride kanatları açık bak. Karşıda. Karşıdaki.
Şunu mu diyorsun?
Ha.
Ha, o kadarcık mı açık? Ha.
Yo, tamamen de açıyorlar ama.
Ay, çok yaklaştı.
<laughs>
<laughs> Korktum. Bunlar dişlerini kur yaparken mi açıyorlarmış?
Öyle mi?
Neymiş öyle ha. Ankara'da bir hayvanat bahçesinde öyle bir açık daha o kadar güzeldi ki ya.
Baksana.
Küçükler ne?
Şu tavşancıkları da çekelim.
O da tavus kuşu tavus.
Ha,
Tavşancıklar, çok seviyorum tavşanları da ya.
Tavus kuşu var anne.
Tavşan var.
Tavus kuşu var.
Nereye kayboldu?
Çok güzeller.
Siz uyuz mu oldunuz?
Ne olmuşlar?
Kaşınıyorlar herhalde, bitlenmişler.
Ay, ilaçlasalar bari, yazık. Evet ve tavus kuşumuz <laughs> tüylerini açtı, bize gösteriş yapıyor. Allah'ım ne kadar güzel yaratmış Rabbim ya.
Ay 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 Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Bu ne güzellik, bu ne güzellik. Maşallah, subhanallah sana. Hadi bir sallan şöyle.
<laughs> Şöyle yap.
<laughs> Değil Bak
Nerede
Ay çok güzel.
bak bak bak. Çok güzelsin sen maşallah sana.
Vallahi bize şov yapıyor ya.
Nazar boncuğu da var burada. <laughs> Sen bize şov mu yapıyorsun? Güzellik.
Ay yerim ben. Evlat baksana.
Ay. Maşallah. Hadi siz de açın hadi.
Güzelliğine baksana.
Tüh, açarken tam görseydik değil mi? Bak bir oraya dönüyor bir buraya, manken gibi.
Aynen ya.
<laughs>
Aynen. Mankenlik yapıyor şu an bize.
Sen ne güzelsin.
Sen bize mankenlik mi yapıyorsun?
Şuna baksana. Şuna baksana.
Bir de dönüyor fotoğraf çekelim diye.
Tamamen açtı.
Yerdekilere baksana gezen. <laughs> Evet paçalı.
Onlar da paçalı değil mi?
Güvercin mi?
Güvercin değil. Paçalı.
Güvercinler de güzel.
Fotoğraf çekelim diye dönüyor.
Evet ya vallahi.
Evet ya. Aa, aa. Ne yapıyor?
Aa, öbürü de açıyor herhalde bak.
Ne yapıyor?
Bu aç.
Değiştiriyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Kardeş ne yapıyorsun?
Bak bak vallahi bize poz veriyor.
Telefonu bir düşürürsen
Alırız yani.
Aşkım. Anne bunlar. Tavşan istiyorum vazgeçtim kediler. Hadi.
rengin güzel.
Bu da.
Resmen mankenlik yapıyor şu an bize. Bir oraya dönüyor, bir oraya dönüyor.
Vallahi ya gösteriş yapıyor bize.
Bakar mısın?
Ay yerim seni, kurban olurum ben seni yaradana ya.
Bak bir kere.
Şuna bak.
Bak bir oraya dönüyor, bir oraya dönüyor.
Güzelliğine bak. Evet.
Şapşik.
Ay maşallah Allah'ım ya Rabbim.
Bir tane alsak ya kuyruk şeylerine.
Bak bak bak. Emine bak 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 nasıl titriyor bak.
Ay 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 ay.
Neden?
Yerim seni.
Bilmiyorum ki.
Vallahi bu herhalde hoşuna gitti bizim bakmamız.
Aynen.
<laughs>
Böyle böyle nasıl titriyor bak.
Çok güzeller.
Allah'ım kurban olduğum Rabbim ne kadar güzel yaratmış, şuna bak ya.
Anne bu ne?
O da herhalde. Aynı cins ama farklı.
Küçüğü mü?
Bunların hepsi birden açsa kafese sığmazlar herhalde.
Bilmiyorum ki. Vallahi evet açsa nasıl sıcaklar aynen.
<laughs> Değil mi?
Anne çok tatlı.
Böyle gulu gulu deyince gulu gulu yapıyor ama. Gulu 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 gulular yan tarafta.
Nerede?
Aa, çok güzelsiniz.
Gulu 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 gulu.
Çok. Maşallah maşallah.
Allah'ım yaşa ya. Allah'ım nasıl yaratıyor ya.
Aa, bakışa bak, duruşa bak.
Güzel Allah'ım nasıl yaratıyor Emine nasıl? Bu renklere bakar mısın?
Değil mi?
Şey deniz gibi rengi. Hı?
Bir başka ya duruşu oradan
Denizin mavisi baksana tam.
Bunlar yatıyor.
çıkarsayım valla.
Ölüdeniz'in rengi gibi.
Güzel.
Ne oldu?
Bravo.
Doğrudan bir şey diyor.
Ne oldu?
<laughs> Güzellik.
Anne şunun bir tanesini alsak.
Ha, alalım.
Tüyleri çok güzel ya. Hakikaten dökülüyor.
Dökülüyordur ya. Dökülmez mi?
Bir de otomatik örgü kapat. Satıyorlardır onu.
Hadi bir daha sallansana şöyle şöyle yap hadi.
Hadi bir daha sallan. Aa, sallandı ya vallahi. <laughs> Kız bizi duydu ya.
<laughs> Aynen duydu bizi. Hadi bir daha. Hadi sallan. Hadi sallan sallan hadi.
Sen bizi duyuyor musun? Anlıyor musun ya?
Aynen.
Saldırabilir. Aa bak.
<laughs>
Derin açtı. Her zaman göremezsin açık.
Evet, her zaman görünüyor vallahi.
Gel bir yaklaş.
Çok güzel.
Gördün mü?
Aa, kapattı.
Aa, şov bitti.
Artık bugünlük bu kadar yeter.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen. İş bitti. Yapı paydos.
Şuna bak hala yiyor.
Paçalı da açtı kız tüylerini. Ne yaptı öyle?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim, o da kıskandı herhalde şeyi. Yerim seni. Çok güzelsin maşallah. Evet Zerrin Hanımcığım, canım komşum, nereye geldik anlat bakalım. Şöyle göstereyim. Buralar böyle yerler. Evet. Komşum, ne yaptık? Nereye geldik? Anlat bakalım.
İyi komşum şimdi eski Roma evlerine, Roma değil, değil, Rum evlerine.
Roma mı Rum? Rum evlerine geldik.
Rum evlerine gidiyoruz aynen.
Şimdi evleri görmeye mi çıkıyoruz yavaş yavaş?
Aynen.
Hadi çıkalım bari. Ne diyor? Ören yeri giriş. Güzel mekanlar. Burası yazın bayağı kalabalıktır herhalde. <laughs>
Evet aynen. Elenaz döndü mü?
Nereye?
Geri.
Bilet girişi diyor. Gişesiymiş pardon.
Kilise değil mi?
Kilise mi burası?
Burası kilise şu.
Aşağı kilise diyor.
Kiliseye gir.
Aşağıdaymış.
Ha?
Aşağıdan gelecek.
19. yüzyıldan kalma.
Ücretli mi burası şimdi?
Bilmiyorum ki Türklere ücretsizdi. En son. Değil mi? Yok.
Ücretsiz değil mi?
Evet. Bize vermemiştik abla o zaman. Biz öğrenciydik çünkü. Tam size.
Kayaköy Eren yeri.
Kimse yok ki.
Evet, yavaş yavaş tırmanıyoruz. Fethiye'ye geldim geleli fazla bir yokuş görmemiştim. Belki de hiç görmemiştim ama şimdi <laughs> artık gördüm.
Şöyle çekebilirsin.
Burası ne? Ha, bunlar.
Yapıların içleri, eski yapıların içleri işte.
Evet. Eski Rum evleri arkadaşlar. Burada artık kaç yıl önce yaşadılar bilmiyorum ama burada yaşamışlar. Evet. <laughs> Komşum.
Komşum.
Şimdi burası her taraf evmiş değil mi önceden?
Evet.
Biz de resim çekinelim komşum burada.
Hepsi birbirinin güneşini kesmiyor burada bak.
Nasıl?
Kimse kimsenin güneşini kesmiyor. Hepsi güneş alıyor.
Ha, evlerin hepsi öyle mi?
Aynen o şekilde yapılmış aynen.
Özellikleri öyle mi? Ha, duydunuz mu arkadaşlar?
Mimarisi o şekilde.
Hiçbiri hiçbirinin güneşini kesmeden yapılmış. Kız o zaman mimari nereden biliyorlarmış?
Aynen. Hepsinin içinde de şey sarnıçları varmış. Su sarnıçları.
Öyle mi?
Hı hı.
Seni çekelim mi? Gel üçümüz, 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 üçümüz.
Vay be. Neler neler neler.
Güzel, hepsi güzel.
Evet arkadaşlar, yollarına bakar mısınız? Hep taş, hep taş. Oh. Nasıl yapmışlar öyle? Şunlara bakın ya. Vallahi şaşılacak şeyler. Oh. Evet, buradan çok daha iyi görünüyor her yer.
Evet, buradan. Burası fotoğraf çekmek için güzel bir yer.
Manzara muhteşem. Değil mi?
Bu tarafa doğru.
Evet
Telefonu
Çok
komşum,
çıkarı gir.
bir şey anlatamayabilirim.
anlat bakayım.
Ne yapıyorsun oğlum
<laughs>
<laughs> Burası sizin
sen?
Ya
Ne yapıyorsun oğlum?
köyünüz mü?
aynen, burası bizim köyümüz. <laughs>
Mikrofon çek.
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
Sizden önce Rumlar mı kalmış?
Aynen.
Şimdi dur.
Yo, bizle beraber.
Ben şöyle bakayım.
Yani dedelerimizle beraber, aynen
Öyle mi?
Asla
beraber.
Dedelerinizle beraber.
Bizim dedelerimiz şeyde, ovada
Havaya çekiyor.
ama göbeğimizden çek dedim.
yaşamış. Rumlar burada yaşamışlar.
Öyle mi?
Aynen.
Ne göbeğimizden çek dedim.
Beraber.
Aynen beraber.
Sonra ne olmuş? Hepsi birden göçüp gitmiş mi? Hepsi birden <laughs> ölmüş mü? Ne olmuş bu Rumlar?
İşte Atatürk yer değişikliği yapmış.
Aa,
Cumhuriyet kurulduktan sonra değil mi? Evet, sonra.
yani olabilir.
Işın gelme açısı, vurma açısı, yansıma açısı.
Çok güzel. Zamanında çok güzel yapmışlar vallahi Rumlar.
Evet.
Optik.
Şu karşıdaki de kilise bak.
Nerede?
Bir tane şurada büyük var bak. Böyle şey çember gibi şeyleri var, kapıları var, gördün mü? Şu arada. Görebiliyor musun?
Gördüm mü bakayım, göremedim herhalde.
Göremiyorsun. Oo, kekik çok güzel.
Bakayım, kekik mi var?
Evet.
Kekik var.
Bakayım bir Eloş.
Kekik toplamaya geleceğiz değil mi daha?
Aa, toplayalım kız.
Şurada.
Top kekik mi bu?
Evet herhalde.
Mis gibi koktu ya.
Evet.
Ay, dur bir dakika dur.
Kekik suyu yapacağız daha. Kekik toplayacağız.
Bulandı birazcık. Ha, ekran. Hı. Evet arkadaşlar, buralarda hep kekik var. Dağ kekiği. Mis gibi kokuyor şu anda var ya. <laughs> Nasıl?
Geliriz. Keki topluyoruz biz. Suyunu çıkarıyoruz.
Gelelim o zaman kekik toplamaya da
Gelelim bir ara.
Kekik toplamaya gelelim de suyunu çıkaralım aynen.
inşallah.
Haftaya gelelim.
Haftaya gelelim. İşte bu kekik Aslı.
Bu böylece kekik mi?
Evet, bu kekiğimiz.
Çok güzel kokuyor.
Oh.
Anneanneme toplayayım da
Ha, bu şey ya, benim komşum bir Antalya'dan damadı varmış da toplayıp getirmişti böyle.
Hı hı. Yani bu bölgede aynen.
Böyle bir kekikti.
anneanneme götür.
Bakın arkadaşlar. Bu da kekik, çok güzel. Dağ kekiği. Evet. Arkada kaldım ben, birazcık resim çekeyim, video çekeyim diye.
Ne abi ne? İçeride, içeride sağda.
Neredesin?
Kim içeride?
Burada içeride. Bir de görsen.
Emircan mı? Ha.
Abi içeride diyorum, ne yapıyorsun ya?
Biz de girelim mi içeriye?
Al buradan çekeyim al.
Sonra bizim eve niye girdiniz demesinler. Ay Eloş. <laughs> Oh. Ay ben o kadar tırmanamam. Tırmanmayayım ya da. Oh.
Abi bak. Laf söyle. Gel Alperen'ini çektir. Meleğiyle gelsin. Meleğinle gel.
Evet arkadaşlar, burası da kilise. İçeriye girmek yasakmış, o yüzden girmiyoruz.
Hayır, kilitli. Giren yok ki.
Ne bu?
Yasak.
Kilise mi?
Yasak oğlum.
Bu kilisede aldısı restorasyon.
Allah Allah.
Kaç yıldan beri restorasyon yapıyor?
Açmıyorlar demek ki, baksana. Bak.
Kiliseye başka bir açıdan bakış.
Bak birbirlerine manzara yapışmasını engellemeye çoğunlukla
Evet. Bu şekilde arkadaşlar, güneşten şu anda çok göremiyorum ama böyle bir yapıt. Evet arkadaşlar, yukarıları gezdik, indik aşağıya şimdi. Tekrardan şöyle bir çekelim aşağıdan görüntüsünü. Bir de burada çok güzel bir at var. Fayton. Faytona binip geziyorlar atlarla.
Biraz
Evet. Ata binmiş gidiyor. <laughs> Ay, çok güzel.
Bu da ne?
Kendi bir şey olmaz.
Sağ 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 sağ. Sağ abla sağ.
Evet arkadaşlar.
Sağ.
Kayaköy Rum evlerini gezdik. Şimdi gidiyoruz.
Aç kocaman koparsanız.
İstikamet ev mi Zerrin'cim? <laughs> İstikamet ev değil
Efendim?
Hayır, ilk önce gözleme yiyeceğiz.
mi?
İstikamet, evet, evimiz.
İstikamet ev çünkü akşam oldu.
Go to the home.
<laughs> Akşam oldu, iyi gezdik.
Go to the home.
Hem akraba ziyareti yaptık, hem de bu güzel evleri gezdik.
Bak da Aslı karşıya bak.
Evet. Buradan fazla görünmüyor oralar ama.
Demek ki ileride öyle olacak.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, dönüş yolunda biraz acıkmıştık. Şimdi biraz atıştırmalar aldık. <laughs> Onları atıştırıyoruz bu arada.
Burayı da bu binaların arkasında 9 dönüm yeri sattılar.
İstiyor musun?
Burada mı 9 dönüm yer sattılar?
Evet, şu binaların olduğu yeri
Ya. Dur, kadın teyzemin dedeleri bu güzel mekanların yerlerini satmışlar zamanında. 9 dönüm yerleri, vay be, az da değilmiş ha.
Veren yiyeceğiniz mi?
Hayır. Ye sen ye.
Evet arkadaşlar, gezdik dolaştık geldik şimdi. Kapıdayım. Ponçik'e seslendim. Bakayım Ponçik benim sesimi duyacak mı?
Bak patilerine bak, kapının altına bak.
Nerede?
Kapının altına.
Bu kapının altında mı? Ponçik? Neredesin kızım? Allah! Beni gözetliyor. Ben geldim. Anne nerelere gitti bugün? Nerelere var ya? Gezmelere gitti.
Bak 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 kim gelmiş Ponçik.
Kim gelmiş? Ponçik ben geldim. Yok, umursamıyor pek fazla. <laughs>
Dışarı çıkmak yok ha.
Dışarı çıkmak yok. Evet arkadaşlar, bugün de böyle gezdik dolaştık. Evet, gezdik dolaştık ve eve geri döndük Kürkçü dükkanına. <laughs> Evet, güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de videodan memnun kalırsınız. Ben de tarihi yerleri gezmiş oldum. Komşumun sayesinde Allah razı olsun, beni de gezdirdiler. Öyle işte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir de Ponçik'e de bakın bir de.
Hoşça kalın.
Ponçiğim de beni özlemiş.
Hadi kızım gel.
Değil mi kızım? <laughs> Hoşça kalın.